İlk geldiğimiz gün ne demiştin hatırlıyor musun?
Evet, toplama kampı.
Ya şimdi?
Ne bileyim ya, bir tuhaf oldum Esma.
Ama dön deseler dönmezsin.
Yo, bana belli olmaz. Fräulein dön derse dönerim ama bir tek o derse dönerim.
Kızlar, bana veda etmeden mi gideceksiniz?
Hikmet Hanım ne olur bizi unutmayın.
Merak etme.
Sizi seviyoruz Fräulein.
Zeynep.
Ağız alışkanlığı.
Güle güle çocuklar. Güle güle. Arayın beni.
Arayacağız, arayacağız. Mutlaka arayacağız.
Murat abi.
Esma, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel gel, gir içeri. Hiç beklemiyorduk. Alayım. Ver ver.
Yok yok, hiç ağır değil, sağ ol.
Vallahi.
Vallahi ağır değil, sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Anne. Anne. Ben geldim. Baba. Of, Allah Allah ya. Bunca zaman sonra eve geliyorum, kimse yok ya.
Sürpriz!
Ya kandırdınız beni ya.
Yavrum, evine hoş geldin canım.
Canım kızım, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin.
Canım benim. Çok özledik seni.
Ben de sizi çok özledim. Ne haber?
Hoş geldin abla. <laughs>
Dur bakayım dur, sende bazı değişiklikler var.
Var işte biraz.
Esma, gözlüklerin nerede kızım?
Artık takmıyorum anne, lens kullanıyorum.
Oh be nihayet. Çıkart at şunları diyordum.
E tamam işte, attım.
Yalnız gözlükler değil, başka değişiklikler de var canım.
Ya.
Bir güzellik, bir hava gelmiş sana.
Yok canım, abartmayın. Altı üstü fıstık gibi olmuş.
Aman ya, dalga geçme ya.
Çok ciddiyim, çok güzel olmuşsun ya.
Senin terazi bayandan da mı güzel olmuş?
Öyle bir bayan yok, merak etme.
Abla, eline ne oldu?
Ee, şey... Esma, e, sen yokken ufak bir kaza geçirdik.
Ne kazası? Ne zaman oldu?
Babamın üstüne o kadar gitmek zorunda mıydın?
Nasıl yani? Bana sakın onun tarafını tutuyorum deme.
Ya bunun taraf tutmakla ilgisi yok Demir. Ne kadar üzüldüğünü görmedin mi?
Biraz da o üzülsün. Bunca yıl anneme çektirdiklerinden sonra.
Demir, yanlış anlıyorsun. Ben babam haklıdır demiyorum ki. Ama taraf olmaya kalkarsan ikisinden birini kaybedersin.
Taraf olduğumu kim söylüyor? Hem sen demez miydin her yaptığımız şeyin bir bedeli vardır diye? Babam da bu yaptıklarının bedelini ödüyor o kadar. Gol. <laughs>
Demir Bey, bir misafiriniz var efendim.
Misafir mi?
Evet.
Kimmiş?
Şey, o hanım salonda sizi bekliyor.
Vallahi benim bir şeyden haberim yok.
Merhaba.
Merhaba.
Ben seni beklemiyordum.
Biliyorum. Ben... Özür dilerim Demir. Aşırı tepki gösterdim, farkındayım.
Odamda konuşabilir miyiz?
Tabii, nasıl istersen.
Ya niye haber vermediniz? Hemen atlar gelirdim.
Zaten biz de böyle bir delilik yapacağını bildiğimiz için haber vermedik.
Kızım çok şükür hiçbir şeyimiz yok. Hepimiz iyiyiz görüyorsun.
İyisiniz değil mi? Hiçbir şeyiniz yok. Yani senin elinin dışında.
Aman bakma sen canım, yok bir şey. Bana kalsa çoktan çıkarıp atacağım bunu. Ama doktor illa alçıdan sonra bunu takacaksın dedi.
Biz hepimiz iyiyiz, görüyorsun işte. Hem sen bizi boş ver. Staj nasıl geçti?
Ya çok enteresandı baba. Hı. Orada bambaşka hayatlar var. Mesela bir işçi abla vardı. Adı Nurcan. Ya aslında hepsinin fotoğrafı var. Getireyim öyle anlatayım.
Getir bakalım.